Evet.
Hocam şöyle bir soru var. Son zamanlarda Selefilik hakkında farklı tartışmalar oluyor. Hatta bazı hocalar Selefiliği ehl-i sünnet dışı göstermeye çalışıyor. Selef ve Selefilik hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, maalesef hakkı batıl, batılı hak gibi gösterenler çoktur. Bu da bu davetin sünnetinde var. Yani bu böyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bugüne kadar böyle olmuştur. Ehli batıldan ehli hakkın savaşı devam ettirir. Yani şart değil. Ehli batılı kafirler temsil ediyor. Kafirler derece derecedir. Hatta bizim içimizde zalimlere kadar gelir. Büyük küfür, küçük küfür. Onun için ehli hak da evliya Allah var içlerinde ama avam var içlerinde. Haktadır, avamdır. Derece derecedir. Onun için bazen insan kafir olur, bazen kafire benzeyen olur, bazen kafirin amelini yapan olur. Kafir değil ama kafirin amelini yapıyor. Onun için bu savaş, yani bu İslam başladı, hakla batıl savaşı başlamıştır. Bu savaşın da tabi en başı, baş düşmanı, savaşı yöneten baş düşmanımız İblis'tir, şeytandır. Onun da avaneleri var. Adamları var, askerleri var, ordusu var. Cin ve instendir. Cin zaten gelir senin fikrine vasvasa salar. Kötü adamın sözü doğrudur diyer sana, inandırır seni. İns de işte edebiyetten, belagatten. Onun için Hazreti Ömer derdir ki ben İslam'da o insandan çok korkarım. Münafıktır ama dili düzgün konuşur. Alimul lisan. Dili edebiyetli konuşur. İlmi var zannedersin ama münafıktır. Onun için bu savaş arkadaşlar normaldir. Yani önce bunu bilelim. Ona göre biz anlayalım nasıl bir savaşın içindeyiz. Hakla batıl. Onun için çokunluk önemli değil hiçbir zaman. Allah Kur'an'da da diyor çoku iman eder ama şirk koşarak. Ondan dolayı çokunluk ölçü değil. Doğru yol üzerine olmak ölçüdür. Ondan dolayı Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu diyor ki cemaat olmasa sen cemaatın yolunda inanıyorsan tek adamıysan sen tek başına cemaat. Onun için en önemli olan doğru yol üzere olmaktır. Tek de kalsan Resulullah da müjde vermiş. İslam garip başlamış garip olur. Biz gurbet günündeyiz işte. Bedel İslamu gariben ve seyaudu gariben. Fetuba lil Guraba. Gariplere müjde olsun. Bunu İmam Müslim rivayet ediyor. İmam Tirmizi'deki rivayetin eki nedir? Diyor garipler olardır. İnsanlar hata yapar, onlar düzeltirler. Ama onlara zelal veremezler. Neye zarar veremezler? Bedenimize verebilirler. Bizi teşhir ederler. Bize mahalle baskısı yaparlar. Bizi içeri atarlar. Bizi öldürürler. Bu normaldir arkadaşlar. Bu bizim güzel sonumuzdur. Bu bize Allah'tan bir ikramdır sabit kılsak. Peygamber var mahpushaneye girmiş. Peygamber var işkence çekmiş. Sahabeler neler geldi. Alimler mahpushanede öldü. Ebu Hanife'miz mahpushanede öldü.
Onun için bu bizim için bir şereftir. Ama bize manevi zerel veriyorlar, veremezler. Maddi zerel verirler. Ama bizim yolumuz bak 1400 senedir doğru İslam gelmiş, kıyamete kadar da gider. En son nefese kadar. Hatta Hazret İsa yer üzeridir. Bu doğru İslam'la hüküm kırar 40 sene. Evet, işte doğru İslam nedir? Buradan başlayalım. Doğru İslam nedir? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği İslam'dır, selefiliktir. He, şimdi hoya hayda diyorlar değil mi? Selefi oldu doğru İslam, biz doğru İslam'dan sizin için açıklayayım. İslamiyet nasıl selefiliktir? Selef, halef terimi var biliyorsunuz. Bunu her iki taraf da ikrar ediyor. Selef, halef var. Selef kimdir? Lügatçe de bizden önceciler. Halef nedir? Sonra gelenler. İyidir bunun ayrımı nerededir? İç içe mi girmiş? Ayrımı var. Bunu bilmiyoruz. Biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Arkadaşlar, selefle halefin ayrımını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koymuş. Al size büyük müjde. Selefle halefin ayrımını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koymuş. Nerede koymuştur? Diyor ki hayrul kurunu karni. En güzel, hayırlı dönem benim dönemimdir. Sonra benden sonra gelen dönem, ondan sonra gelen dönemdir. Üç dönemi sayıyor. Yani buna biz ne diyoruz? Sahabe dönemi, tabi'in, sahabelerin telebeleri, etba'u tabi'in, tabi'inin telebeleri, etba'u tabi'in. Üç dönem. İçinde de var dört imam. Ümmet de dört imamın üzerine icma etmiştir. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetim batıl üzerine icma etmezdir. O zaman bizim selefimiz kimdir? Bizim selefimiz üç dönemdir. Halefimiz kimdir? Üç dönemden sonra gelendir. Yani Maturidi Eş'ari üç dönemden sonra gelmiş haleftiler. Zaten kendileri de diyorlar biz halefiz. Eyvallah. Biz, onlar da diyorlar biz selefiz. Şimdi biz Müslümanlar ayırıyoruz. Selef var, halef var. Bunu her iki tarafında etbaı ikrar ediyor. Selef, halef. Bunlar fıkıhta ihtilaf etmemişler. Selef de halef de fıkıhta aynen yoldadılar. Ashaba uymuşuz, tabiine uymuşuz, etba'u tabi'in, onun da paketlemesi dört imamdadır. Burada sorunumuz yoktur. Sorun nerede kaldı? İtikattan ahlakta. Ahlak da çok mesele değil. Bazı şeyler eklenilmiş, bazı bid'atler o da ölçüsüyle bile törpülenebilir, kolaydır. Ama meselenin en çoxu, en zoru itikatta olmuştur. Bakın halefler de itiraf ediyorlar selefe. Selefler halefleri görmemişler. Ama kim bize uysa o halefe de uyun. Kimin Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor. Diyor sahabeye uyan vellezine yettebi'uhum bi ihsan. İhsanla en güzel şekilde uyanlar bunlar nedir?
Seleftiler. Seleftiler. Bugün de biz üç döneme, dört imama uyuyorsak biz selefiz. Ama biz dört imama fıkıhta uyuyorsak, itikatta dört imama uymuyorsak biz bu konuda fıkıhta selefiz, itikatta halefiz. Bunu her iki taraf da ikrar ediyor. Bir sorun yoktur. Ama halefler ne diyorlar? Siz niye ihtilaf ettiniz itikatta selefilerle? Seleften niye ihtilaf ettiniz? Üç döneme niye karşı geldiniz? Niye Ebu Hanife'ye, Şafii'ye, Malik'e, Ahmet'e karşı geldiniz? Dedi, diyorlar onlar da doğrudur. Ama biz daha doğruyuz. Onun için bir kaide kurdular. O kaide de çok saygısız bir kaidedir. Yani görüntüde övüyorlar ama asılda dövüyorlar. Ne diyor kaide? Akidetus selefi eslem ve akidetul halefi a'lemu ve ahkem. Selef akidesi selametli, emniyetlidir. Halef akidesi ilim ve hikmettir. Yani Türkçesi, argosu, Selefi, selef akidesi saf akidedir. Nasıl biz yeri bu köylüdür, saftır, çok detaya girmez, ben bunu alayım kurtarayım der. Ama biz işin pirini biliyoruz. Aklımız var, hikmetimiz var. Konuşsak ilmiyle konuşuruz, bunun tarihini getiririz, bilmem neyini, kılıfını, kıyafetini anlarız. Yani bir nevi selefi saflıkla suçluyorlar, bedevi diyorlar. Bunlar o zaman diyorlar çöl Arabiydiler. Fikirleri, zihinleri anlamıyordu, dünyayı açılmamıştılar. Ama biz dünyaya açıldık. Roman felsefesini okuduk, Pars felsefesini okuduk, Hindoks felsefesini okuduk. Biz anladık, akıl, mantık, Eflatun, Aristo bunları bildik. Ondan dolayı biz bunlara göre konuşuyoruz. Bunlar saf. Nasıl bir çobana Resulullah demiş, beş vakit kıl demiş, bunu yaparım demiş, yaptıysa kurtardı. İşte bu selef halef meselesini bildikten sonra arkadaşlar, selefilik nedir? Selefilik, selefi salihine uymaktır. Yani selefi salihin kimdir? Üç dönem dört imamdır. Yani dört imam selefi salihindir. Yani selefilik terimi bile bir şey eskiden yokuymuş. Ama ne zaman selefilik terimi çıkmış? 400 senesinden sonra halef yeni başladığında bu terim çıkmış. İnsanlar halef akidesine uyduklarında kelam, felsefe, mantık, Eş'ari, Maturidi çıktığında alimler bir alimi anlatırken bu selef akidesindeydir. Başkalarını anlatırken bu halef akidesindeydir. Ondan sonra 400. senenin sonunda selef akidesi yerine selefi dediler. Yani bu adam itikatta selefidir. Ya'te nisbedir. Nasıl biz diyoruz çay, çaycı bir şeyde işliyor. Benzinci çalıştırıyor, benzincidir diyoruz bu adam. O ye nisbedir. Çaydır, çay satıyor yani çaycıdır. Selef akidesindedir. Yani selefidir. Yoksa selefi böyle bir grup, cemaat, başka bir cemaatler gibi. Bugün de Türkiye'de mesela Süleymancı var, Nurcu var, tasavvufçu var, tasavvufçunun da kolları var, çeşitleri var. Nakşidir, Kadiridir. Bunlar da bile, bunların niye Nakşi Kadiri diyorlar? Çünkü her çeşin başka başka kriterleri var. Ona uyacaksın, cemaate gireceksin, imza atacaksın, aylık vereceksin, bu zikirleri, bu vurduları yapacaksın, böyle giyineceksin, böyle inanacaksın. Selef itikadında böyle bir şey yoktur. Selef itikadında teşkilat değil. Hiçbir zaman olmamıştır. Ne selef itikadı teşkilat değil. Selef itikadı bu ümmettir. Hakiki İslam'dır. Resulullah'a uymuşlar. Yani selef kimdir arkadaşlar? Selef-i salihine uyan 3 dönem 4 imamdır. Onların uzantısıdır. Tarih boyunca anlasan odur. Şimdi halef zaman zaman güçlenmiş, devlet onlardan olmuş, halef akidesini üstün çıkartmışlar. Selef akidesini yaşatmamışlar. Bugün de öyledir. Her kavim devleti oldu, inandığı devlet şeyi üstün çıkartır. Hatta Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti ne kadar itidallıydır da, hoşgörülüydür de ama Maturidi akidesinden taviz vermemiş. Başka akidelerine de yaşatmamış. Hanefi fıkhından başkalarını serbest bırakmış ama kendi devletinde, otoritesinde hep Hanefi fıkhını yaymış. Bu nedir? Bu insanın içinde var. Bu taassubu açmasa bir mahsuru yoktur. Bakın Salahaddin Eyyubi ne kadar adamla övünüyoruz. Adam Eş'ari akidesindeydi. Bu sefer Şam'da, Mısır'da Eyyubi devletini kurarken dedi hiçbir akide okunmaz, Eş'ari akidesi okunur. Maturidini de okutmadı medreselerde. Bu nedir? Yanlıştır. Biz Salahaddin'i överiz. O bir işlerinde bu işlerinde tenkit ederiz. Hepsi öyle olur. Ondan dolayı bazı zamanlarda otorite selef akidesini yaşatmamış, kötü gibi göstermiş. Bugündeki gibi işte. Çıkıyorlar. Ben ona hayret ediyorum. Yani bir selef akidesini tenkit ediyorlar. Özellikle Allah Teala'nın isim sıfatlarında sanki onların arkalarında Ebu Hanife var, dört imam var, sahaba var diye güçlü konuşuyorlar. Bu tarafı öyle tenkit ediyorlar. Sanki bu tarafın arkasında sadece Ahmet var, Mahmud var, kendi ceplerinden çıkardan bir dindir. Tam tersi. Selefilerin arkasında dört imam var, üç dönem var. Sizin arkanızda zinciriniz kopuktur müçtehid imamlarınıza kadar. Onlar da haleftir. Selef değiller. Evet. İşte selefilik nedir arkadaşlar? Selefilik dört imama uymaktır. Bakın dört imama itikatta, metotta, fıkıhta uymak selefiliktir. Şimdi bir Maturidi itikatta İmam Maturidi'ye Allah rahmet etsin uymuş.
Fıkıhta Ebu Hanife'ye uyuyor. Metotta da İmam Maturidi'ye uyuyor. Bu Selefi oldu mu? Evet. Bu üçte bir Selefidir. Çünkü Ebu Hanife'ye uymuş. Ama üçte iki Halefidir. İmam Maturidi'ye uymuş. Bir Şafii de Eş'ari'ye uyarken, onun metodunu alırken burada Halefidir. Ama İmam Şafii'ye fıkıhta uyarken fıkıhta Selefidir. Selefilik nedir arkadaşlar? Selefilik İslam'ın özüdür. Gerçek İslam'dır. Ama sonradan işte Müslümanların mutaassipçileri, at gözlüğü takanları, dar görüşlüler Selefiliği bir düşman gibi gösteriyorlar ki burada mesela Maturidi'nin de içinde, Hanefi'nin de içinde medreseler var. Birbirlerine öyle zıddılar ki, birbirlerinin hakkında öyle konuşurlar ki bugün de al mesela tasavvuf camiasında aynen içlerinde paramparçadılar, hocalar birbirlerine arkadaşça konuşuyorlar. Bu her cemaatte, her yerde var. Ondan dolayı bunu ne yapmışlar? Öyle konuşmuşlar ki bunu taassupçular ateşini fitillemişler. Bir de düşman parçala yut metoduyla geliyor, bunları ateşliyor, fitilliyor. Müslümanlar bunlardan meşgul olsun. Hatta kendisi tek tek bizi uyutsun. Ki öyle de oldu. Abbasi devletini nasıl yıktılar, böyle yıktılar. Büyük devlet Selçuklu devletini böyle yıktılar. Anadolu Selçuklu'yu böyle yıktılar. Osmanlı'yı böyle yıktılar. Bütün devletler, Eyyubiler olsun, Havarizmler olsun, Hazneviler olsun, güçlü başlıyorlar, sonra ayrım çöküyor. Onun için dikkat etmemiz lazım. Şimdi biz Selefi, Halefi bizim kardeşiz biz. Hele özellikle savaşta biz bu konuları açmamamız lazım. Biz şu anda savaştayız. Düşman başımıza tek yumruk çökmüştür. İslam alemi elimizden gitmiştir. Şimdi biz bu şeylerden uğraşmamız yanlıştır. Biz tek yumruk olacağız. Ne zaman hüküm elimize girdi, devlet elimize girdi, otorite bizde, dünya bizden korkuyor. O zaman deriz kurulsun bir mahkeme, kim haklı kim suçlu o cezasını çeksin. Haksız ise süstürürüz onu otorite zoruyla. Ama şu anda sen gelip kardeşin üzerine zalimden destek almak doğru mu? Doğru değil. Sen zannediyorsun zalimi kullanıyorsun. Zalimi kullanan başka zalime karşı ikisine de yem olur. Seni yem eder, kullanır gidersin. Hiçbir zaman zalimin yanında olan zafer kazanmamıştır. Hiçbir zaman. İster kafir zalim, ister Müslüman zalimin yanında olan tarih ona zafer vermemiştir arkadaşlar. Ondan dolayı Selefilik Gerçek İslam'dır. Ama işte İngiliz zamanında Vahabiler dediler. Bu sefer Vahabi de karıştı işin içine. Bugün de yeni model çıkmış. Vahabiler Selefidir diye. Selefi Vahabi diyor. Yani bugün de Selefi derken bazı kendini bilmezler. Yani çok taassupçu insanlar zannediyorlar böyleyle güneşin önünü elekle tutacaklar. Öyle bir şey olmaz. İmkanı yoktur. Bir 4-5 sene tutarsın, ondan sonra yapamazsın. Zannediyorlar dünya onların yüzüne gülmüş. Bu böyle gider. Gitmez. Sen hakkın önünü hiçbir zaman alamazsın. Selefilik gerçek İslam'dır. Sen selefilikle bugün de DAEŞ, bugün de ifrata giden tekfirciler, bilmem neler, bilmem neler, bilmem neler. Bunlardan selefiliği bağlamak zulümdür, cürümdür. Bunu hiçbir Müslüman yapmaması lazım. Yakışmaz. Bunun cezası ağır olur o bir tarafta. Selefilik gerçek İslam'dır. Ha sen de bu cemaat sapıktır ama selefinin rahminden çıkmıştır. Eyvallah derim. Ki bugün de biz diyoruz DAEŞ diyemeyiz, DAEŞ sofidir. DAEŞ mezhepçidir. DAEŞ İhvan Müslimindir. DAEŞ Nürçüdür. DAEŞ Süleymancıdır. DAEŞ tebliğçidir. DAEŞ İhvan Müslimindir diyemeyiz. DAEŞ selefinin rahminden çıkmıştır. Evet bunu deriz. Ama bu selefiliğe leçe sürmez. Bakın hariciler nereden çıktı? Fas'tan mı geldi? Yoksa Roma'dan geldi? Nereden çıktı sahabeler zamanında? O zaman Rumlar bunları içimize soktular. Hayır, bizim içimizden çıktılar. İslam'ın rahminden çıktı. Kaderilerden nereden çıktı? İslam'ın rahminden. Mutezile nereden çıktı? İslam'ın rahminden. Bu ayıp değil ya. Selefi'den DAEŞ çıkmış. Bizden çıkmaz. Şimdi tasavvuflar ne çıkmış? Tasavvuf özü, asıl tasavvuf, üç dönemdeki tasavvuf, dördüncü dönemdeki bile tasavvuf yani selefin uzantısıdır. Ama ondan sonra ne çıktı içlerine? Şirke kadar vardı. Bid'atin kralı var oralarda. Ondan sonra ne oldu? Sapıklık var oralarda. Cincilik var. Üfleyicilik var. Şirk var. Ruh çağırmak var. Gaybi bilmek var. Rabitesi var. Bilmem neyi var. Var ise de var. Hatta bir kısım Kadirilerdir, Rifailerdir. Ne yapıyorlar? Kendilerine bıçak sokuyorlar. Kurşun çakıyorlar. Kesiyorlar. Bunlar nedir? Derviş saçlarını uzatmışlar. Hey hey, kılıç, def bilmem ne. Bu zikrediyorlar sözde. Bu ne ya? Bu sapık. Eğer bu sapık sofilere hepsi sapık desek ne olur? İnsafsızlık olur ya. El insaf diye bir şey var. Eliflemlidir arkadaşlar. Bunu yanında taşımıyorsan en azından evde Gel arada sırada bir dön mihenk taşı yap kendine. El insaf var ya. Bütün selefileri, bütün hataları selefilere mal etmek yanlıştır. Sen asıl da selefiye saldırırken asıl İslam'a saldırıyorsun. Çünkü dört imam selefidir. Dört imam selef salihindir. Dört imam selef yolundadır. İtikatta, bütün matotta, matot nedir? Matot arkadaşlar dini nasıl anlarız? İşte halef diyor dini biz aklımızla anlarız. Matot, selef diyor biz dini Resulullah'tan geldiği gibi anlarız. Onlar da diyorlar biz Resulullah'tan geldiği gibi. Ama bazı zaman o zamanda teknoloji yokuydur. Dünya genişleşmemiştir. Bugün de aklımızla anlayacağız. Biz diyoruz evet aklını kullan dünya işinde ama gayb meselesinde kullanamaz. Gayb meselesini kimse bilemez. O zaman olduğu gibi kabul ederiz. İşte bu seleftir. Bunlar bizi kardeşliğimizi bozmaya gelmemesi lazım. Özellikle bugün de düşman tek yumruk üzerinize geliyor. Ondan dolayı selefilik asıl da arkadaşlar sahabedir, tabiindir, etba'u tabiindir, dört imamdır ve bugüne kadar bunlara uyandır. Yani ben övünürüm, diyorum ben selefiyim elhamdülillah. Halefi değilim, selefiyim. Ama halefi de kardeşimdir benim. Ehli sünnettir. Ama ben selefiyim. Senin imamın kim? Benim imamım dört imam, dört. İcma etmiş ümmet dört imamın üzerine. Kimse icma etmemiş Maturidi Eş'ari üzerine. Ümmet üçe bölünmüş. İtikatta. Bir kısmı dört imama uymuş, bir kısmı Maturidi'ye uymuş, bir kısmı Eş'ariye. Demek ki icma yoktur itikad meselesinde. Bunların üzerine. Ama dört imamın üzerine ümmet icma etmiştir. Bunlar sağlam imamlardılar. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetim yanlış üzerine, hata üzerine, dalalet üzerine toplanmaz, icma etmez, anlaşmaz. O zaman dikkatli olalım. Selefi, Selefi derken İslam'ı kastediyoruz. Ha de Vahabi, benim bir sorunum yoktur. De sapık, de Daesh, de bugündeki cahil selefiler olur. Ama İslam'la terörden selefiliği bağlamak bunu bilerek yapıyorlar. Şeytanın ekmeğine yak sürüyorlar, düşmanı kazandırıyorlar. Allah'tan korkmaya onları davet ediyor. Bakın Allah'tan korkun. Bu dünya böyle gitmez. Sizden çok önce insanlar var idir. Neler yapmışlar bilir misiniz? Ne dünya, devletler arkalarındaydı. Sonra ne oldular? Çer çöp oldular, silindiler. Silindiler, gittiler, izleri bile kalmadı. Bugün dünya seninle gülüyor. Ama yarın hesaba çekilirsin. Hak üzere ol, tek başına olsan, tek başına ümmetsin sen. Hak üzere ol, hakkı savun.
İnsaflı olmak lazım. Müslümana insaf yakışır. Bugün de ben bütün sofileri silemem bir sofinin sapıklığından. Bütün nürcüleri silemem bir nürcünün sapıklığından. Bütün Süleymancıları bir Süleymancı, bir cemaat, bir grup Süleymancı yanlış yaptı. Süleymancılar hepsi yanlıştır. İnsafsızlıktır. Ta'mim, genelleme bir alime hiç yakışmaz. Bir Müslümana yakışmaz genelleme yapsın. Evet arkadaşlar, Selefilik gerçek İslam'dır, dört imamdır. Bunu itirazı olan çıksın bize açıklasın. Bizi ikna edebilecekse biz de dönelim. Evet, dört imam Selefidir. Biz de Selefiyiz, dört imama uyuyoruz. Ama Selefinin rahminden sapık da çıkabilir, cani de çıkabilir. Her yerden, her milletten, her kavimden, her fikirden her şey çıkabilir. Ama bugün de Hanefi mezhebinin kitaplarında utanç verici yazılar var. Burada utanıyorum ben, hayal ederim, onları konuşamam. Kitaplarımızda var. Belki bir kısmını okutuyorlar burada meşhur medrese. Merakidil Felah'ın şerhlerinde. O utanç verici faraziyetler, akılsızlıklar bugün de Hanefi mezhebini lekeler mi? Hayır. O bir sapık Hanefidir, öyle görmüş, aklı böyle kesmiş, aklı kıttır, yan cahildir, yazmış Hanefi kitabında bir metni şerh ederken. İmam Hanife'ye ne olur bu? Hiçbir leke sürmez. Hazret İsa'ya Allah Teala diyor ki, ey İsa sen mi dedin bana ve anama tapın? Hayır ya Rabbi diyor. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun her şeyi. Ben ne dedin onu tebliğ ettim. Benden sonra sen onların üzerine rakibiydin. Biliyordun nasıl yamuttular. Abu Hanife de aynen. İmamlar aynen. Her imam aynendir. Yani bugün de Said Nursi Allah rahmet eylesin. Bugün de cemaati bir hata yapsa hepsi Said Nursi'ye mal olmaz. O kendi ameliyle mesuldür. Evet ve hakeza. Allah bizi ehli insaf eylesin. Adaletli eylesin, adaletli olalım, hakkı savunalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.